Atom Bilişim'den herkese merhabalar. Fiyat performans canavarı TURBOX Aqua ile karşınızdayız. Hazır sistemde kullandığımız işlemci Ryzen beş beş bin beş yüz serisi on altı megabayt ön belleğe sahip ve üç nokta altı gigahertz'te çalışıyor. Turbo ile dört nokta iki gigahertz'lere kadar çıkabiliyor. Bu sistemde tercih ettiğimiz kasa Turbox'un Aura modeli. Bu kasada beş yüz watt seksen plus değerinde power supply bulunuyor. Bu power supply aynı zamanda tüm sistemi rahatlıkla besliyor. Bu harika sistemimizde tercih ettiğimiz anakartımız Turbox'un A üç yüz yirmi M modeli. Bu anakart aynı zamanda altmış dört gigabayta kadar RAM desteği sağlıyor. Gelelim sistemimizin en önemli parçasına. Bu parça kullanmış olduğumuz R T X üç bin elli serisi ekran kartı. altı gigabayt olan bu ekran kartıyla şu anda günümüzde çıkmış olan tüm oyunları D L S S ve Ray Tracing özelliğiyle oynayabiliyorsunuz. D L S S performans modunda açtığınız zaman günümüzde çıkmış olan tüm oyunlarda hemen hemen hepsinde D L S S desteği artık mevcut. Bu özelliği kullanabilmeniz için Nvidia'nın D L S S destekli ekran kartlarını kullanmanız gerekiyor ve bu ekran kartı da bu desteği sağlıyor. Bu sistemimizde on altı gigabaytlık Dual Channel D D R dört RAM bulunuyor. RAM'lerimiz üç bin iki yüz megahertz ve yüksek performans sunuyor. Bu sistemde kullandığımız depolama alanı Dragos'un M D X modeli beş yüz on iki gigabayt N V M E S S D'si. Bu S S D aynı zamanda yüksek okuma ve yazma hızlarına sahip olduğu için performansınız asla düşmüyor. Her sistemimizde olduğu gibi bu sistemimizin de yanında Wi-Fi adaptörü hediye olarak gönderiyoruz. Hazır sistemlerimizde kullandığımız bileşenler stok durumuna göre değişiklik gösterebiliyor. Yani şu anda Inno üç D ekran kartımız varken daha sonrasında Gainward, Colorful, M S I gibi markalarda kullanabiliyoruz. İlk oyunumuz God of War Ragnarok'ta D L S S dengeli ve grafik ayarları yüksek kalitede testimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet akıcı şekilde altmış beş, zaman zaman seksen F P S'leri görüyor. Yani daha çok F P S olmasını isterseniz grafikleri düşürebilirsiniz ama şu anda gayet optimal görünüyor. Yani şu anda seksen F P S'leri de çıkıyor gördüğünüz gibi. Aksiyon sahnelerinde altmışın altına hiç düşmüyor. Isı değerlerimiz gayet iyi. Ekran kartımız altmış üç altmış dört derecelerde. İşlemcimiz altmış derecelerde çalışıyor. Gördüğünüz gibi sistemde darboğaz sıkıntısı da yaşanmıyor. Ekran kartını yüzde doksan dokuz olarak kullanabiliyoruz. Herhangi bir F P S drop'u yaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun gayet akıcı şekilde oynanabiliyor. Şu anda Spider-Man ikiyi test ediyoruz. D L S S yine aktif. Grafik ayarları orta ayarlarda. Gayet akıcı şekilde yine oynayabiliyoruz oyunu. Herhangi bir F P S drop'u yok sistemde ve gördüğünüz gibi darboğaz sorunu da yok. Kasanın da gayet soğutma sistemi çok iyi olduğu için hem ekran kartı hem işlemci ısınmıyor.
Bu oyundaki F P S değerlerimiz de yine ortalama altmış gibi görünüyor. Yani gayet akıcı, herhangi bir sorun yok. Zaten bu ekran kartıyla oynayamayacağınız da bir oyun yok. Yani D L S S teknolojisi olduğu için şu anda çıkmış olan günümüzdeki tüm oyunlarda da bu teknoloji olduğu için D L S S'i aktif ederek tüm oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz. Oy, dodge'layamadık. Şu an Cyberpunk oyunundayız. D L S S özelliğimiz yine aktif. Ortalama ayarlar yüksek olarak belirledik. Oyunumuz ortalama olarak altmış F P S'te rahat bir şekilde oynanabiliyor. Herhangi bir F P S drop'u, kasma, hiçbir sorun yok. Evet, oyunumuz ortalama altmış F P S'lerde yine rahat bir şekilde oynanıyor. Herhangi bir kasma, donma veya darboğaz gibi bir sorun yok. Rahatça şehirde gezebiliyoruz. Ve İnsanlar bilinçli, hemen yoldan çekiliyorlar. İşlemcimiz yetmiş bir yetmiş derecelerde, ekran kartımız altmış dört altmış beş derecelerde yine aynı şekilde. Herhangi bir ısı sorunu, e, yaşamıyoruz. Polise yardım edelim, polis önemli. Polise şu anda yardım ediyoruz. <laughs> Motora binecektim ama motor. <laughs> Full H D ayarlarda Cyberpunk'ta performans bu şekilde. Bugün hep birlikte tanıtımını yaptığımız TURBOX Aqua modelimizi ve daha birçok hazır sistemimize Atom Bilişim mağazamızdan ve sitemizden ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.